Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi birlikte bir e, kardan adam için atkı çalışması yapacağız. Bunun için kartonun böyle enini uzun olan kısmını kullanıyoruz. E, boy kısmını kullanmayacağız. Sadece en kısmından böyle küçük bir şerit alacağız ve e, keseceğiz. Haydi başlayalım bakalım. Şimdi bunun için ne yapıyoruz? Makas kullanıyoruz. Makasımızı aldık ve kesmeye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kestik. Ne yaptık? Bir en boyutunda kestik ve sonra küçük delikler açtık. Bu delikleri neden açtık? Haydi bakalım. Bir makrome ipine ihtiyacımız var. Makrome ipini ne yapacağız? Böyle dört katlı yapacağız ve sonra küçük geçişlerle atkımızın ipini oluşturacağız. Haydi bakalım. Çocuklarla keyifli bir aktivite yaparsınız. Ben güveniyorum size. Evet, ipimizi oluşturduk. Haydi bakalım. İşte böyle anneanne atkısı. Anneannelerimiz de bizi kışın soğuklardan korumak için atkılar, eldivenler, bereler örerler değil mi çocuklar? Biz de şimdi anneannelerimize küçük sürprizler yapabiliriz mesela. Neden olmasın? İstediğiniz rengi siz seçin. Ben kırmızı seçtim. Kırmızıyı severim. Evet. Ne yapıyorum? Küçük dokunuşlarla pıt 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 hemen oradan geçiriyorum deliklerden. İster delgeç yardımıyla, herkesin evinde delgeç olmayabilir. İsterseniz de ne yapabilirsiniz? Bir makas yardımıyla veya bir kalem ucuyla buradan istediğiniz şekilde deliklerinizi oluşturabilirsiniz. Delik sayısı size kalmış. İster beş, ister dört, ister üç. Hiç yapmak istemiyorsanız püskülsüz olur. Sizin tercihiniz. Evet. İşte delikli kısmımız hazır. Delgeçlerimizle deldik. Sonrasında ne yaptık? Hop diye buradan püsküllerimizi geçirdik. Devam edelim bizle birlikte. Haydi bakalım. Diğer tarafı birazdan ben size gösterdikten sonra devam edeceğim. Tamamladıktan sonra da atkımızın oluşumunu, son halini size göstereceğim. Bunun için evinizde varsa küçük böyle renkli pomponlar kullanabilirsiniz. Böyle pirit eşliğinde sürüp böyle şekiller oluşturabilirsiniz. Ne yapıyoruz? Bakın böyle rengarenk atkımızı süslüyoruz. Ben şöyle, eskiden derdi hani anneannelerimiz Selanik usulü. Biz de Selanik usulü bir karton atkısı yapıyoruz çocuklar beraber. Evet, harika görünecek değil mi atkımız? Ben bu atkıyı ne yapacağım biliyor musunuz çocuklar? Ben bu atkıyı kızıma takacağım. Küçük bir kızım var benim. Belki sonra ilerleyen videolarımızda kızımı da tanıştırırım sizinle.
Evet, harika görünüyor değil mi? Harikasınız çocuklar. Şimdi biliyorum ben herkesin evinde böyle değişik küçük küçük kalıplar vardır. Ben bunu oğlumun atölyesinden aldım. Oğlumun atölyesi, hamur atölyesi var biliyor musunuz? Harika işler çıkarıyor orada. Evet, bakın bir yıldız şekli. Sonra burada küçük bir daha. Hop, başka bir renk alalım. Ve şimdi bir kalp şekli çıkarıyoruz. Harika görünüyor değil mi? İsterseniz içini de böyle boyayabilirsiniz çocuklar. Renkli renkli boyayabilirsiniz. Her rengi kullanabilirsiniz. Öyle değil mi? Hadi bakalım şimdi başka bir renkle birlikte başka bir çalışma daha. Hmm, size bir çam ağacı. Harika görünüyor bir çam ağacı. İşte burada. Tada. Hmm, bir gemi. Kızım gemileri çok sever. Hop. İşte bu kadar. Bakalım. Her şekli kullanabilirsiniz çocuklar. Her şekli. İstediğiniz her şekli kullanmak sizin elinizde. Şöyle yapacağım ben. Bir de kare şekli koyacağım. Belki küçük kızım bana anne bu ne dediğinde ona onun hangi şekil olduğunu gösterebilirim. Ah balık. Balıkları çok severiz. Kalsiyum, vitamin, fosfor hepsi içinde değil mi? İşte bir balık. Hmm. Beyin gelişimi için oldukça sağlıklı bir vitamin deposu. Ah, bakınız burada da bir çiçeğimiz var. Evet, çiçeğimizi de buraya koyalım son olarak. Tamam. Çocuklar şimdi istediğiniz şekilde boyayabilirsiniz. İstediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Ben son olarak iplerimin diğer kısımlarını da yerleştiriyorum. Ve aktivitemi tamamlıyorum. Bitmiş halinin.
Boş dururken şarkı da söyleyebilirsiniz böyle. Hem keyifli olur, ne dersiniz? Mesela Kardan Adam şarkısı ben çok seviyorum. Çocuklarla birlikte dinlemeye bayılıyoruz. Hem atkınızı yaparsınız kardan adamınız için. Ben tabii kızım için yaptığımı söylemiştim size başta. Hem de böyle çalışmanızı tamamlarsınız. Keyifli olmaz mı? İşte bu kadar. Böyle bırakayım. Belki incelemek istersiniz.